Güzel.
O videonun o videonun sonu efsane olacak.
Sonu güzel oldu. <laughs> Bunun da sonu öyle olabilir bu arada, belli olmaz.
Utku diye bağıracağım. Tam benlik bir şey yaptım ha araba. Utku, Utku.
Tamam, ben ne yaptım arabayı.
Benimki en iyisi ha.
Oo kanka.
Efendim? Nasıl olmuş arabam?
L G B T.
Efsane. Efsane değil mi arabam yalnız?
Efsane efsane.
Cover up yazıyor arkada. <laughs>
Bu biraz daha N A S G H A R yarışı gibi. Evet evet, bu biraz daha N A S G H A R yarışı gibi.
NASCAR, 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 NASCAR. Aman. Bak beni çarptırdın sahneyi videoda izle, nasıl çarptım oraya.
Kanka sen çünkü beni ittirmeye başlayınca o ben de dönüşü alamadım lan, dönüşler zor. Ama son anda kurtardım, neyse. Sen bana sağdan vurmaya başlayınca ben de vurmak zorunda kaldım yani. Karşılık verdim. Sonra böyle hani fazla da vurmadım yani, böyle eşit falan olsun, böyle ikimiz de böyle gidelim diye.
Seni ya.
Sonra belki sona doğru biraz arttırmış olabilirim, sen şey olmuş olabilirsin yani.
Utku ben virajları alamıyorum ya, bu zormuş.
Kanka nasıl alamıyorum ya?
Bildiğin alamıyorum, hep kaza yapıyorum. Bekle istersen.
Çok şeyden alman lazım. Çok içten alman lazım kanka. Aşırı dışarıdan alırsan alamazsın tabii yani. Hatta yani o kırmızı şey var ya, çizgiler.
Hı?
Kırmızı beyaz. Onların hani solundan bile alman lazım yani. Daha solundan bile alman lazım. O derece. Ben seni bekliyorum bu arada.
Yo beklemiyor. Bu ne?
Bekliyorum. Az gaz yapıyorum şu an.
Utku sen N A S G H R'lı mısın?
Ne?
<laughs> Utku sen N A S G H R'lı mısın? Yani yarış yapıyoruz ya. Anlamadın değil mi sen?
Kanka sesim bile gelmiyor ki. Çok az sesle söylüyorum.
Diye. Çünkü mikrofon aşağı düşmüş olabilir.
Bak sen şeyin solundan almıyorsun kırmızı beyaz çizgilerin.
Solundan nasıl alayım ya?
Bak böyle. Böyle gideceksin.
Benimki kayıyor.
Hani o kadar döneceksin yani. Yoksa alamazsın tabii.
Sen fren yapıyor musun?
Ben oradan ben onun üstüne falan giderek zorlanıyorum yani. Son anda kurtarıyorum ama. Bak mesela böyle şekilde. Hani çarpacak gibi oluyor ama kurtarıyor.
Oo, benim arabam efsane de. Liberisi. <laughs>
Benim arabamın liverisi şey, bir tane çizgi film var ya bu oyunda. Republican Space Rangers diye.
Aha.
O. altmış dokuz numarayım ben.
Ben otuz dört.
Oo İstanbul. Abi şuradaki demire girdim.
Ne oldu? Ne oldu?
Şuradaki demire girdim abi.
<laughs> Ben de öyle oldu.
Demire kafa attım ya.
Çok pis drift atıyor bu araba ya. Bir içeriden bakalım şu arabaya. Uuu.
Ben de arabanın içeriden bakacağım ya. Hadi.
Bende radyo çıkmış iki saattir.
Bende de açık. Oğlum doğru lan. Ben önceki videoyu gerçi onun bir tek şeyini atacağız.
Ben onun sonunu atacağım tek.
Kanka sence e, telif gelir mi?
Ne için?
E, çalan şarkı için. Gelir değil mi? Kesin gelir.
Bende şarkı çalmıyordu valla.
Ben son anda kapattım sen dediğini. Ya kanka çünkü bazı şarkılarda hani her şey neyse de şarkılarda telif attıklarında şey olabiliyor. Hani benim ta- tek şey duyduğum şey.
Bende biri konuşuyordu.
Ee,
Benim, benimkine telif gelmez de.
benim tek benim tek sinir olduğum şey ee, hani tamam telif geliyor.
Ne?
Videonun para kazanması kapatılıyor ama video şey bazı ülkelerde engelleniyor. O benim çok sinirimi bozuyor. Ve hani Türkiye'de de engelleniyor mesela. O yüzden sıkıntı yani şarkılarda oluyor bu.
Benim şu an bir videom şey kanka. Yüklü değil.
Niye?
Yüklü ama hiç kimseye açık değil. Need for Speed Payback'in onuncu partı. Onun şeyi e, ben Need for Speed Payback'te neredeyse tüm oyun boyunca şarkıyla şey yaptım.
Ben de de kafa topunda yapmıştım bir tane videomu.
Oynadım. Ben full şarkıyla yaptım.
Şey, şey inşaat çalıyordu arkada.
Need for Speed Need for Speed'de Heat'te kapattım. Payback'te full'e çıktı. Payback'in şey videosunda geldi işte onuncu videosunda. Ve şu an Türkiye'de falan kapalı. Hala da açtıramadım. Çünkü abi mesela oradaki müziğin sesini kapat diyorum. iki saat sürüyor. Böyle donuyor resmen bilgisayar yani. Hiçbir sonuç vermiyor. Bir tane daha videoda da aynı şey vardı. Yapmıştım. Hatta belki iki video olabilir. Ama hani sonuç vermiyordu. Sonra kapatmıştım YouTube'a ama yine de sayılmıştı yani. Bunda sayılmamıştı da. Yani bir şekilde benim o videoyu astırmam lazım ama işte. Üşengeç.
Açtırmasan ne olur?
Kanka dokuzuncu part var. Arada dokuz var, on bir var, arada on yok yani.
Arkada biri arıyor beni.
Biri mi arıyor?
Hmm. Kim arıyormuş?
Yani mesela ben, ben de Assassin's Creed Black Flag'de de beşinci bölüm yoktu.
Amcam arıyormuş.
Part beş. Ama o direkt yoktu yani. Video çekmeyi unutmuştum. Şey yaptım.
Part altı.
Videoyu başlattım.
dört ve altı, beş yok.
Video part dört var, altı var, beş yok. Videoyu çektim tamam mı? Ama şey eee sonuna share'e basıp kaydediyorsun ya. Ben share'e bastım ve share'dan çıktım kaydetmeden.
Hı hı. Videoya basmadan çıktın. Video klibi.
Evet, video klibi kaydet demeden. Sonra yeni video başladı işte, o video gitti yani.
Hmm.
Sonra ben işte şey demek zorunda kaldım. Oyunda geri alamadığım için haliyle.
Ne?
Ee, şey işte part beş neden yok videosu çektim açıklama. Onda da ee, şey açıklamaya videonun açıklamasına şey yaptım. Hayvan gibi part beşte neler yaptığımı yazdım hikayede. Bayağı uzundu ama. Benim böyle bazı videolarımda var hayvan gibi uzun şeyler. Mesela Lego Batman Beyond Gotham'ın şeyinde de öyle. Ee, son videosunu hatta geçen gün attım, final videosunu. Onun da açıklaması öyle. Aşırı uzun.
Hmm.
Bazı videolara izliyorum, o da aşırı uzun oluyor ya.
Ne oldu ya? İz gördün mü beni? Sanki bir şeye takılmış gibi oldu böyle.
Ne oldu ki?
Lastiğim patlamış gibi döndüm orada.
Bak bu yarışlar gerçekten NASCAR değil ya. NASCAR'da bir kere şey olması lazım. Bak şöyle gideceksin. Böyle yatarak gideceksin. Arabanın yatarak gitmesi lazım. Düz gidiyor. Ve drift atıyor yani düz gittiğini düşün. Ne yapıyorsun kanka?
<laughs> Seni sıkıştırıyorum. Aha! Aha ben de gidiyorum. <laughs> Oğlum ya. Yapmaya çalıştığım şey...
<laughs> Bak şu an tam arkandayım bak.
<laughs> Oğlum yapmaya çalıştığım şey olmadı.
<laughs> İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Aa! Utku! Utku! Dur dur gitme <laughs> gitme gitme. Geriye saralım.
Yalnız çok iyiydi. İlk başta sen bana çirkeflik yaptın. Sonra ben sana yapmaya çalıştım. Sonra sen geriye gelip tekrar bana yapmaya çalıştın. Sonra sen çarptın.
Ben sana şimdi çirkefliğin kralını yapacağım, bekle sen.
Hayır, yoksa beklemem, beklemem.
Yakalarsam.
Beklemeyeceğim. <laughs> Yakalarsam yapma. Yakalarsan yapma.
Tik tik
Drift atıyor mu lan? Tamam sen de atıyormuşsun. Sen benden daha fazla atıyorsun hatta neredeyse.
Evet.
Evet. Az önce yakındaydın, şu an geride kaldın. Kanka yakalayabileceğine inanıyor musun?
Evet.
Senin kolun frene tam basıyor mu? Fren diyorum gazı. <laughs> Ya yapma, açma şunu. Ya ama o video çok güzel ya.
<laughs>
<laughs> Sen yapma, sen yapma. <laughs> Gerçekten çok kötü.
Efsane ya. Ondan telif yemeyiz inşallah.
Kanka yok lan. Bir kere o bir şarkı bile değil yani. Bir insanın yaptığı edit mi o?
Evet.
Ya bence yemeyiz ya. Sanmıyorum.
<laughs>
Ben demire çarptım bu arada az önce. Az önce. Kafamı soktum direkt.
Gördüm yavaşladın.
Evet.
<laughs>
Sen yapınca daha ağır oluyor yalnız. Bak bundan daha hafif. Tamam yapma artık, yapma.
Nasıl?
Yapma. Yapma. <laughs> Ne oluyor oğlum? O nasıl gülüş lan?
Gülme seslerimi öğreniyorum.
Baskın mı yedin? Bekliyorum seni.
Çünkü oda baskını yedim.
Bekliyorum. Kanka bugün ben altmış dokuz numarayım ya. Aklıma şey geldi. altmış dokuz numaranın iki numarasını şey yapsam, e, yerlerini değiştirsem doksan altı oluyor ve doksan altı doksan altı ile ilgili bugün benim bir anım var.
Ha. Şimşek.
Hayır. Şimşek doksan beş oğlum, salak mısın? Ama yine şimşek var içinde. Bugün okulda e, kimya hocasının şey çocuğuyla geldi.
Ha.
E, kendi oğlu da yanındaydı. Bayağı küçük bir çocuk. Ya anaokuluna gidiyor ya da birinci sınıfta yani.
Ha. Ha.
Büyük ihtimalle anaokuluna gidiyordur.
Ha.
Ee, almış oyuncağını sınıfta şey hem de şey yapıyor böyle bir tane şey sadece karalıyor farklı renklerle ee, kağıdı ve bir tane oyuncağı var, onu getirmiş, tamam mı?
<laughs> Hı hı.
Şey Şimşek McQueen oyuncağı ama nasıl Şimşek McQueen oyuncağı yani, ne olduğu belli değil oyuncağın, tamam mı?
Çakma değil mi böyle?
Evet, doksan altı numara bir kere Şimşek McQueen, doksan beş değil.
<laughs>
Ve üstünde hani Rust yazıyor ya Şimşek McQueen'in.
Hı.
O Rodot diye bir şey yazıyor. Yok. Rodot ne yazıyordu ya? Ne yazıyordu? Bir şey yazıyordu. Ya neyse, Rodot diye falan bir şey yazıyor, tamam mı? Ve aynı zamanda araba Transformers'a dönüşüyor.
Oo, gerçek şey Şimşek McQueen.
<laughs> Ultimate Ultimate Şimşek McQueen yani. Öyle
Kim yaptı o oyuncağı kim yaptıysa kesin Şimşek McQueen hayranı.
yani.
İnanılmaz ya. Bir de sarı renkte böyle. Lastikleri de şey dışarıya doğru çıkıp böyle. Formula bir lastiği gibi senin sanki.
Benim benim arabalar gibi değil mi? <laughs>
Aynen <laughs> senin senin arabaların lastiği gibi. Dışarıya doğru çıkıp Formula bir lastiği gibi. Ve şey işte e, geriye doğru arabayı geriye doğru şey yapınca e, şey oluyor. Sonra bırakınca araba ileri gidiyor. Bir ses çıkartıyor ya böyle geriye doğru gidince.
Hmm.
O, o arabalar ne bilmiyorum. Ya Ultimate Şimşek McQueen car yani. Adam nasıl yapmışsa artık. Hangi hayal gücüyle. Adam yani bence yani ulan ben Cars'ı da çok seviyorum.
Bu arada
Transformers'ı da.
Transformers'ı.
<laughs> Transformers'a dön.
doksan altı da en sevdiğim numara diye böyle. <laughs> Hepsini birleştireyim.
<laughs> Yani Transformers'a dönüşüyor abi Şimşek McQueen. <laughs> Böyle bir şey yok ya.
Sen orada büyük bir kaza yaptın ha.
Kanka yanladım.
<laughs>
Valla kimya hocasının çocuğu işini biliyor ya. Hangi oyuncağı istediğini biliyor. Çakma makla ama Ultimate Şimşek McQueen yani. Helal.
Oğlum gıcık tuttu ya.
Harbiden gün boyu böyle yani belirli aralıklarla şey yapıyorsun, öksürüyorsun.
Yorumlara direkt korona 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 gelecek.
Korona. Abi yeni yaşa aşı geldi ya. Bizim yaşımıza da aşı geldi ya.
Yaptırmayacağım.
Ben de yani ya hala yaptırmadım. Bizim sınıfta yapanlar var yani yavaş yavaş yapıyorlar. Abi ben ya benim bir kere şey korkum var.
Ben şey ya aslında yaptırırım da.
Benim zaten aşı korkum var anasını satayım. Korkuyorum şeyden.
İğneden mi?
Evet.
Benim kana var. Midem bulanıyor.
Kanka ben eskiden küçükken kana vardı da benim kandan artık korkmuyorum. Bir de şey ben şey diye düşünüyorum ya büyük ihtimalle böyle bir şey yoktur. Var da olabilir yani hiç bilmiyorum bu arada.
Ne?
Ee, yani kan alırken ki o aşıların boyutu daha küçük olabilir. Ee, korona aşısındaki daha büyük olabilir diye düşünüyorum. O yüzden yani bir korkum var. O yüzden zaten
Çıkartıyor böyle. Adam kendi kadar aşı. Bir vuruyor sana.
ya öyle de öyle de bir şey olmayabilir bu arada hani bilmiyorum. Ya yine eğer kan almadaki aşının boyutundaysa korkmam yani. Ama şeyden korkabilirim yani vurduğu yer de farklı aşıyı.
Ondan korkabilirim.
Ya bazıları ayaktan vurduruyormuş. Yalan bence o.
Ya direkt tetanoz aşısının olduğu yer var ya, oradan vuruyorlar. Aynen. Ayaktan vurdurmak nedir abi ben ya?
Ya bence o yalan ya, ayaktan falan diyorlar da.
Saçmalık.
Rezalete bak ya diye. <laughs>
Yani tetanoz aşısı da oldum. Oraya iğne geçmesinin nasıl bir şey olduğunu ama yani oraya iğne geçmesinin nasıl bir şey olduğunu hani biliyor da gibiyim, bilmiyor da gibiyim. Çünkü neden? Tetanos aşısının büyük ihtimalle boyutu çok büyüktü. Hani ben normalde sadece hayatımda kan aşısı olduğum için e, kan alma aşısı.
Hı hı.
Hayatımda ilk defa farklı bir aşı oluyorum, tetanos. Ya başka bir aşı da olmuş olabilirim de bebekken falan olmuşumdur yani, bilmiyorum. E, ve hani aşının büyüklüğü herhalde farklı. Hani kadın geçirip geçirmediğini hissetmedim yani. Hiçbir şekilde hissetmedim.
Ee, o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Hani yarı geçirmiş gibi oldu, yarı geçirmemiş gibi oldu. Çok garip bir şey oldu yani.
Tetanoz aşısından sonra videoya görüşürüz diyoruz. Bay bay.
Evet. Tam da.